Nükleer savaş mevzusu gündemde yine.
Evet.
Ee, Ukrayna'da basına yansıyan şu görseller, videolar var. Onun dışında e, Putin'in yine e, iki gün önce zannedersem yine böyle bir çıkışı var Avrupa'ya karşı. E, tehditvari. Artı e, Kurs bölgesi neydi Kurs?
Kursk.
Kursk bölgesi Ukrayna'nın e, girdiği işte savaş seyri başka yere mi gidecek falan, bunlar hep konuşuluyor. Ama genel bir e, soru sorayım. Savaşın nereye evrileceğiyle ilgili bir yorumunu alayım. Bir de nükleer çok konuşuluyor. Bu süreçte nükleer tehdit bütün ülkelerin böyle işte İran'da da var, İsrail'de de var, orada var, burada var. Öyle bir şey bekliyor musun?
Şimdi bak, eskiden dünyanın bir tarafında bir şey oluyordu. O o bölgeye mahsus veya o ülkeye mahsus oluyordu ama şu anda öyle değil. Dünyanın neresinde herhangi bir şey olsa bu dünyanın genel gidişatı içerisinde bir yeri var. Mesela Nijer'de darbe oldu. Kime karşı oldu? Fransa'nın oradaki sömürgesini oradan kaldırmak için. Kim yaptı? Wagner. Wagner'in adamları. Rusya yani işin içinde. Şimdi Rusya ile Fransa orada Nijer'de çatışıyor demektir. Peki bu Rusya ile Fransa o zaman Ukrayna'yı etkilemez mi? Ukrayna Orta Doğu'yu etkilemez mi? Orta Doğu içini etkilemez mi? Yani her taraf birbirine bağlı. Şimdi bu dönem saflaşma dönemi, yani safların belli olması dönemi.
Hı hı hı.
Bu hızlı olur veya yavaş olur. Saflar şu anda tam da belli değil. Şimdi burada olan biten olayı anlamamız lazım. Herkes birbirinin şeyine saldırıyor, bir taraftan şey veriyor. Burada da mesela Ukrayna'da Ukrayna saldırdı Rusya'nın içerisine ama bu neden oldu?
Hı hı.
Millet diyor ki işte bu çok aptallık, yok şeye uymaz. Asker şey savaş stratejisinde burada hata yapıyor falan Ukrayna.
Asker bırakılmadı orada diyorlar falan, bir sürü şey var.
Hayır, girdim bin kişiyle bilmem ne Rusya'ya ne yapacaksın ama amacı ne ama daha belli olmadı yani şimdi amaç ne?
Ne yapacağım? Bir de geri çıkman lazım. Oraya asker nasıl koyacaksın? Nasıl koruyacaksın falan.
Amaç buradaki olay ben şöyle görüyorum. Şimdi Orta Doğu'nun serbest kalması lazım. Yani Orta Doğu serbest kalması için buradan Rusya'nın bir kere çekilmesi lazım. Orta Doğu neden serbest kalması lazım? Ama bütün her şeyin merkezinde İsrail var. Bir kere İsrail'in rahatlayabilmesi için, rahat at koşturabilmesi için İran'ın güçsüz olması lazım. İran'ın güçsüz olması e, Hizbullah, yani Lübnan güçsüzleşiyor, oraya alabilecek demektir. Suriye'ye alabilecek, Irak'a alabilecek. Ya İran güçsüz olacak. İran güçsüz olması için arkada kim var destekliyor? Rusya. O zaman Rusya'nın da güçsüz olması lazım. Rusya'nın güçsüz olması için Rusya'ya bir hamle yapman lazım. Bu savaşın da sürmesi lazım. Rusya'yı iyice yıpratmaları lazım. Çünkü bu Orta Doğu'daki olayı halletmeleri iki bin elliye kadar olması gerekiyor. Şimdi o zaman bir plan yaptılar. Bunun tam neticesini göremiyoruz. Tahmin ediyoruz ama benim tahminim şu. Orada bir boşluk buldular.
Hı hı.
Oradan daha da devam edecekler. İleride bir yerde mesela şey var. Onu e, Abdullah abi, Abdullah Çiftçi söyledi geçen akşam. Dedi ki bu dedi Rusya'da dedi bir nükleer tesise saldırı olabilir.
Ama bunu örtmek için de şu anda Ukrayna'daki tesise Ruslar saldırdı diyorlar. Bak hem kendileri yapıyorlar hem başkasının üzerine atıp kendi yaptıklarını haklı hale getirmeye çalışıyorlar. Burada bütün sistem meşruiyet kazanarak gitmek.
Hı.
Meşruiyet kazanmak için de mağdur olman lazım. Yani biz mağduruz, o zaman biz de bunu yapmaya hakkımız var. Şimdi burada böyle görmek lazım. Bütün bunlar hepsi de şeye bağlı. Dünya sistemine bağlı. Mesela burada Çin'deki olay çok kritik. Çin'de mesela öyle şeyler var ki Çin'in ne tarafa gideceği de belli değil. Yani hem siyasi açıdan hem de ekonomik açıdan. Çin'de mesela komünizm var ama aslında komünizm denemez ona. Yani orada bir kapitalizm var. Yani ekonomi kapitalist. O şirket kurabiliyorsun, açabiliyorsun, miras hakları var, şunlar var, bunlar var, bir sürü şey var. Yani orada kendini geliştirebiliyorsun.
Ciddi bir sermaye de var. Geldi. Dışarıdan geldi.
Yani devletin katkısı var ama dünya tekelleriyle anlaşmalı olarak bir sürü yatırım var. Şimdi dünya tekeli demek zaten kapitalist, bir de emperyalist sistem yani.
Rothschild sermayesi de var orada.
Ha?
Rothschild sermayesi var.
İşte emperyalist sistem, yani emperyalist sistemden sen güç alarak ekonomini yürütüyorsun, canlandırıyorsun ve bunu daha bağımsız olarak yapmaya çalışıyorsun ama burada nasıl bir şey? Yani ekonomi kapitalist, şey şey komünist. Ama burada da şu oluyor. Bütün yani komünist sisteme geçen veya sosyalist sisteme geçen devletlerde teoriye göre, komünist teoriye göre bütün kapitalist altyapıyı yok etmen gerekiyor. Devletin kapitalist sistemini de parçalayıp yeni bir devlet kurman gerekiyor. Bu şu demektir, yani toplumun altından, onu çok tartışmıştık biz zamanında, küçük üretim denilen şey var. Küçük üretimde kapitalist üretime izin vermeyeceksin.
Hı hı.
Ona bile izin vermeyeceksin. Buradan olursa tekrar komünist sistem kapitalizme dönebilir. Tekrar karşı devrim olabilir diye teoride böyle var. Ama bakıyorsun pratikte öyle bir şey yok. Pratikte mesela Arnavutluk'ta nasıl oldu? Romanya, Bulgaristan, işte şey cumhuriyetlerinde efendim Yugoslavya vardı. Mesela onda nasıl dönüştü? Ondan sonra bütün yani sosyalist ülkelere baktığın zaman Rusya'da mesela tepede Komünist Parti'nin üst düzey yöneticilerinin kapitalist sisteme geçiş kararı, yani üstten kapitalistleşme oluyor. Anlatabildim mi? Burada milli bir hal alıyor ülkeler. Çünkü sosyalist ülkeler de birbiriyle savaş ediyor. Yani mesela Çin'le Vietnam'ın savaşı var, Vietnam'la Kamboçya'nın savaşı var. Bunlar önemli savaşlar mesela. Bunları sosyalistler açıklaması lazım. Yani birbirine mesela Comecon diye bir şey kurdular. Ortak pazar kurdular. O çalışmadı. Neden? Malları birbirlerine ucuz vermeye çalıştılar. Olmadı, yürümedi. Yani burada Çin'deki olay şu anda piyasa ekonomisi. Zaten piyasa sosyalizmi diyorlar. Ona öyle bir kavram bulmuşlar. Yani devlet müesseseleri bile hedeflediği şey kar amacı. Yani burada karlılığı arttıracaksın. Mesela bizde de vardı. Eskiden neler vardı? Kamu iktisadi teşekkülleri.
Onlar çoğu özelleştirildi.
Kitler.
Bak Atatürk bunu zamanında anlamış. Komünist sistem bir tarafta, kapitalist sistem bir tarafta. O zaman tam böyle keskin ayrışma zamanı. Karma ekonomi kurmuş. Yani devletin gücü, e, özel yatırımcının gücünün yetmediği yerde gidiyor kuruyor. Şeker fabrikası kuruyor, rafineri kuruyor, şunu kuruyor, bunu kuruyor. Onu e, kar amacıyla, yani karı hedefleyerek özel sektör gibi yönetmek gerekiyor. Yönetemediğin zaman atıl oluyor, devlete yük oluyor. Bizim Türkiye'de başlangıçta öyle kuruldu ama sonradan tür yük olmaya başladı. Bunlar çok önemli. Yani Çin şu anda milli olarak hareket ediyor. Zaten komünistler bu enternasyonalizmi tamamen bıraktılar. Ve dediğim gibi diğer ülkelerde üst yapıyla dönüşüm oldu. Yani üstten bir kapitalistleşme oldu ve sistem değişti. Çin'de de aynı şey olma ihtimali var mı yok mu? Onu daha belirsiz. Ama bunu pratik gösterecek. Zaten her şey pratikten elde ediliyor.
Şimdi iki bin otuza kadar <clears throat> giden süreçte Çin e, sermayesiyle, yatırım gücüyle e, ve üretimiyle dünya genelinde işte pazar olarak üretici durumunda e, idi. Geçtiğimiz senelere kadar, birkaç sene öncesine kadar ciddi anlamda böyle aslında bir bakıma bir ambargo gibi bir şeyler var Avrupa ülkelerinden de ama yine ham maddeyi en ucuzu üretimi yine Çin'de buluyorlar. Dolayısıyla Çin bu pazarları da kaybetmek istiyor. Araya farklı ticaret anlaşmalarıyla farklı ülkeler sokarak yine Avrupa pazarını açmaya çalışıyor. Onlardan birisi Türkiye.
Zaten şimdi o ikinci yola girdi.
Mesela özellikle işte e, geçtiğimiz e, haftalarda Çinli ara, araba devi B Y D ki o devlet ortağı aynı şekilde o arabanın e, Avrupa'ya buradan satışı olsun şeklinde.
Tabii.
Aynısını bak mesela Rusya da yaptı gazla ilgili. Gaz merkezi Türkiye olsun dedi. Buradan Avrupa'ya e, gaz dağıtımı yapılabilir şeklinde. Dolayısıyla hani Türkiye'yi ayrı bir masaya yatırmak lazım ama nükleer konusuna gelince böyle bir tehdit görüyor musun?
İşte nükleeri oradan bağlayacağız.
Bir te-
Nükleeri oradan bağlayacağız. Yani Çin'in durumu nedir? Çünkü burada bütün olay Amerika şu anda Çin'in bu gelişmesi, yani Çin nasıl anlaştı bu tekelci emperyalizmle? Şöyle anlaştı. Kendi tarımdan güç aktarması gerekiyordu. Yani komünist sistem sanayileşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yeni bir devlet kurmuşsun. Para nerede? Para yok. Tarımdan üretim yapacaksın. Üretimi sanayiye aktaracaksın. Sanayi şirketleri kuracaksın. E, tarım kendisini besleyemiyor. Zaten aç millet. Orada da hatalar yapıldı. Kültür devrimi veya diğer bir tane daha devrim var. Orada hatalar yapıldı.
Mao, Mao.
Efendim? Ha, Mao zamanında.
Mao'yu mu diyorsun?
Şimdi ne oldu? Tarımda yeterli kaynak yok. Bu sefer kaynağı nereden bulacağız? Dünya tekelci sisteminden bulacağız. Şimdi dünya tekelci sisteminden bulduğun zaman ona artık bağlanıyorsun.
Ve ihraç etmen lazım. O, o sana niye geliyor? Çok ucuz. Onda bir fiyatına malı satıyorsun. İşçilikler onda bir fiyatında. Şimdi onun işine geliyor. Ama dedi ki bu ben de onu idare ederim. Fakat bağımlı oldu. Nasıl bağımlı oldu? Sattığı malın karşılığında Amerikan kağıtları aldı. Amerikan kağıdı aldı ve devamlı üretimini, yani kapasitesini arttırdı. Dünyanın fabrikası oldu. Şimdi burada şöyle, şu ana kadar kalmıyordu ama karşı taraf şunu diyor.
Mal kaldı elinde.
Ben sana artık diyor mesela beş G teknolojisini vermem. Teknoloji transferi karşılığında anlaşmıştı. Yani tekelci sisteme niye müsaade ediyorsun ülkende? Sen komünistsin. E te, sen bana teknoloji transfer edeceksin. Teknolojiyi şu anda Amerika özellikle Trump'la transfer etmek istemiyor. beş G'yi vermem diyor. Aralarında çok büyük şey var. Ama ucuz olduğu için malları alıyor Amerika. En çok malı Amerika'ya satıyor. Fakat burada da ne yaptı? Amerika'da da kriz var. Yani sen bir sisteme girdiğin zaman onun krizinden etkilenirsin.
Orada şimdi beş G vermiyor ama Çin ciddi anlamda teknolojisini de çok geliştirdi ama ben şuradaki sermaye konusuna biraz şöyle bakıyorum.
İşte geliştirdi.
Ee, Rothschild sermayesinin çoğu gitti oraya. Bu Rockefeller ve Rothschild aileleri, bu hanedanların arasında da <clears throat> belki hani çok yansımıyor ama hani basına e, böyle bir ikilem oluştu ve Amerika'daki o ilk Amerika kuruluşunda yedi yüz yetmiş altıdaki bin yedi yüzlerdeki e, kuruluşundan sonraki o hegemonyasındaki içerideki ailelerin arasında bir çatırdama, fikir ayrılığı ya da işte sermaye şeklinde ayrılıklarının yüzünden sermayenin bir kısmı belki Çin'e gidip <clears throat> onu böyle bir büyütüp Amerika karşısına getirme projesi olabilir.
Yok. Orada bir anlaşma var. Onların hepsi. Şimdi bak burada e, kapitalistlerin mantığına bakacaksın. Kapitalist şu. Maksimum kar amacıyla yapar her şeyi. Şimdi maksimum kar amacıyla bunların kendi aralarında çatışma olur mu? Olur. Giderek bunlar tekelleşirler. Bu çatışmaları kendi içlerinde izale ederler. Ama çatışma devamlı çıkar. Yani başka yerden başka yerden kendi aralarında.
Hı hı.
Şimdi bu kendi aralarındaki çatışma e, tali bir konudur. Temel bir konu değildir. Temel konuda anlaşmaları vardır. Ve gidecekleri dünya hedefinde anlaşmaları vardır. Şimdi burada Çin'le bu işi yaptılar. Ama burada şu var. Hiç beklemiyorlardı. Yani köylülük ülkesi, kendini bile doyuramayan ülke. E biz buna dediler ya teknoloji de versek anlamaz ki bunlar zaten. beş G'den ne anlayacak?
Ama geri tepti işte şimdi.
Bilgisayardan ne anlayacak? Ha, şimdi, ama Çinliler bu teknolojiyi alıp kendileri bile üretecek hale gelince şimdi diyor ki teknolojiyi de vermem.
Şimdi geri tepti.
Ayrıca ben sana vergi de koyarım. Yani malını istersem de almam. Şimdi malı almam dediği zaman Çin'de şu oluyor.
Deflasyon oluyor. Yani malların fiyatları azalıyor. Neden malın fiyatı azalır? Çoğalırsa. Mal çoğalıyor. İç piyasa onu e, emecek kapasitede değil Çin'in iç piyasası. Çünkü gelirleri az. İşçilik gelirinden o kadar malı niye alacak? İnsanın ihtiyacı yok. Almıyor yani. E şimdi almayınca bu kadar üretim nereye gidecek? O zaman malın fiyatı düşüyor. Malın fiyatının düşmesi deflasyon demek enflasyondan da beter. Yani malı sen üretiyorsun, maliyetinin altına fiyatı düşüyor. Mallar zebil gibi her tarafta. Şimdi burada Çin ne yapması lazım? Bunu aşması lazım. Bak bunlar hepsi şu demektir. Burada ben milli olarak hareket etmek zorundayım. Şartlar öyle zorluyor. Bak bu pratikten bir teori yapıyorsun ama mesela sosyalist teori yapıyorsun. Teori uymuyor yani. Hayatın içine uymuyor. Burada sosyalist teorisyenler, şunu unutmadan araya ekleyeyim.
Toparlayalım. Sorulara geçeceğiz ya.
Yani olsun, konu güzel de olsun, açarız yani.
Konuyu çok uzatmayalım. Daha çok soru alalım.
Şimdi sosyalist teoride şu vardır. Dünyanın e, çalışma mantığı, yani e, bizim tekvini rububiyet dediğimiz Allah'ın yaratım sistemini bakarsın. Mesela su e, şu şartlarda yüz derecede kaynar. Bu her yerde aynı şartlar olursa aynısı olur dersin. Şimdi bunu getirip sosyalist teori, yani sosyolojiye uygularsan bu tutmuyor. Sosyolojide bütün sistemler değişiyor. Hatta ülkeden ülkeye de değişiyor. Şimdi burada Çin ne yapması gerekiyor? Kendine göre bir sistem kurması gerekiyor. Şimdi burada da bakıyor durum. Ben ülkemi nasıl ayakta tutabilirim? Ülkemi nasıl ilerletebilirim? Bu da milliyetçilik demektir. Şimdi sen sosyalizmden milliyetçiliğe mecburen şartlar seni itiyor, dönüyorsun ve burada bir mücadeleye giriyorsun. Şimdi milliyetçiliğe ne kadar kayarsa, zaten Rusya'da aynısı oldu, diğer ülkelerde yani tepeden inme değişti dedik, tekrar kapitalizme döndüler dedik. Burada Çin'in de aynı şekilde kapitalizme dönme ihtimali var ama Komünist Partisi bayağı bir yukarıda şeyi tutmaya çalışıyor. beş sene sonra olur, on sene sonra olur, yirmi. Çünkü şu anda bütün kapitalistler Komünist Parti'ye üye de olabiliyorlar. Bunlar zaman içerisinde belirli yerleri ele geçirdiği zaman sistemi dönüştürebilirler.
Zaten hedef iki bin otuz görünüyor. Şu an Big Reset projesi var.
Ha.
Büyük sıfırlama ama büyük sıfırlama ama iki bin otuza kadar Çin'i durduramazlarsa şu anki teknolojisini ve yapımı Amerika'ya çok ciddi tokatlar yani.
Ha neden işte Amerika? Bak şimdi Amerika niye endişe ediyor? Çin komünist kalsa, enternasyonist kalsa Amerika için sorun yok. Ama Çin bu şekilde dönerse ve kapitalist sisteme tamamen dönerse o zaman çok büyük tehdit.
Evet.
O tehdidi bir an önce ekarte etmek için Orta Doğu'yu, yani İsrail'i bir yere oturtması lazım. Onu netleştirmesi lazım. İsrail'i netleştirebilmesi için bak konumuza geliyoruz. Rusya'nın oradan çıkması lazım. Rusya'nın çıkması için de Ukrayna'da çok cebelleşmesi lazım. Onu cebelleşmesi için de sistemin, savaşın uzaması lazım.
Güçsüzleşmesi. Evet.
Onun için de saldırıyorlar Rusya'nın içine. Bir nükleer santral patlatırlar mı, patlatamazlar mı?